Herkese merhaba. Bugün bir internet şakası olarak başlayıp nasıl milyarlarca dolarlık dev bir varlığa dönüştüğünü anlamaya çalışacağımız bir konumuz var. Dogecoin. Peki, bu akıl almaz dönüşüm nasıl oldu?
İşte bugünkü analizimizin tam kalbindeki soru bu. İnternetin en eğlenceli köşelerinden çıkan bir meme nasıl oluyor da bir anda dünyanın en ciddi finans çevrelerinin masasına oturabiliyor?
Aslında şu ekrandaki iki resim bütün hikayeyi özetliyor. Bir tarafta hepimizin bildiği o sevimli köpek, bir internet şakası, diğer taraftaysa Wall Street'in o soğuk, ciddi yüzü. Bu iki dünyanın bir araya gelmesi imkansız gibi görünüyor, değil mi? Ama geldi. Gelin nasıl olduğuna daha yakından bakalım.
Her şey için zamanda biraz geriye, 2013'e gitmemiz gerekiyor. O zamanlar kripto para demek aslında sadece Bitcoin demekti. Müthiş bir heyecan, büyük bir abartı vardı. İşte Dogecoin tam da bu ciddiyetle ve heyecanla dalga geçmek için yaratıldı. Bir yatırım aracı falan olması planlanmamıştı. Tamamen bir şakaydı.
Ama son zamanlarda bir şeyler oldu. Hem de çok büyük bir şeyler. Şakalar bir kenara bırakıldı ve işin rengi tamamen değişti. Kurumsal dünya gözlerini Dogecoin'e dikti.
Aynen öyle. Bir zamanlar sadece internette takılanların eğlencesi olan Dogecoin artık dev şirketlerin, büyük yatırım fonlarının radarında. Ve bu algı değişimi, inanın bana, oyundaki bütün kuralları yeniden yazıyor. Bu değişimin ne kadar büyük olduğunu tek bir rakamla özetleyeyim mi? 250 milyon dolar. Yanlış duymadınız. Sadece 48 saat içinde, yani 2 günde kurumsal ceplerden Dogecoin'e akan para bu. Bu artık bir deneyelim falan değil. Bu resmen biz bu oyundayız demek.
Peki 250 milyon dolarla ne kadar Dogecoin alınır? İşte cevabı: 1 milyardan fazla. Tam olarak 1.08 milyar adet Doge. Bu devasa rakam bize şunu söylüyor. Büyük oyuncular artık kenardan izlemiyor. Ciddi, büyük ve stratejik adımlar atıyorlar.
Peki kim bu oyuna yeni dahil olan ciddi oyuncular? Gelin tek tek bakalım çünkü buradaki her bir detay çok önemli. İlk olarak New York borsasında işlem gören bir şirket var. CleanCore Solutions. Bu şirket resmen kurumsal bir Dogecoin kasası oluşturuyor. Hedefleri ne biliyor musunuz? Tam 1 milyar Doge toplamak. Bu toplam arzın neredeyse %5'i demek. Ama durun, en ilginç kısmı bu değil. Bu şirketin yönetim kurulu başkanı Elon Musk'ın bizzat avukatı Alex Spiro. Bu bağlantı bile tek başına piyasayı hareketlendirmeye yetiyor. Ve son olarak belki de en büyük adım. Eylül'de Amerika'da ilk Dogecoin Spot ETF'i piyasaya sürüldü. ETF ne demek? Artık herhangi bir yatırımcının sanki bir hisse senedi alıyormuş gibi kolayca Dogecoin alabilmesi demek. Bu, meşruiyetin zirvesi ve kurumsal paranın akması için açılmış bir otoban gibi bir şey.
İşte Dogecoin Vakfı'nın direktörü Timothy Stebbing de durumu çok net özetliyor, kurumsal benimseme için önemli bir adım diyor. Yani içeriden gelen bir ses de Dogecoin'in artık o eski meme coin gömleğini çıkardığını ve kurumsal dünyanın bir parçası haline geldiğini bize söylüyor.
Hal böyle olunca, kurumsal para akmaya başlayınca hepimizin aklına o meşhur soru geliyor tabii. Peki, Dogecoin'in geleceği ne olacak? Fiyatı nereye gidecek?
Aynen öyle. O meşhur, o sihirli hedef, 1 dolar. Yıllardır herkesin dilinde. Acaba bu yeni kurumsal ilgiyle birlikte bu hayal gerçeğe dönüşebilir mi? Hadi gelin rakamlar ne diyor, tahminler ne yönde bir bakalım.
Şimdi bu tablo çeşitli analizlerin bir özeti gibi. Gördüğünüz gibi tahminler oldukça çeşitli. Mesela 2025 için en iyimser senaryo 1 doları işaret ediyor. Ama bakın 2030'a geldiğimizde bazıları 3 dolardan bile bahsediyor. Tabii ki bunlar garanti değil. Sadece birer tahmin. Ama piyasadaki havanın ne kadar olumlu olduğunu göstermesi açısından çok önemli.
Ama durun, hemen heyecanlanmayalım. Fiyat tahminleri güzel, hoş ama bir de işin görünmeyen bir yüzü var. Oyunun kuralları. Yani devletlerin koyduğu kurallar. Eğer bu küresel satranç tahtasını anlamazsak bu fiyat tahminlerinin hepsi havada kalır.
İşte şimdi tam da bu konuya giriyoruz. Dünyadaki hükümetler ve düzenleyiciler kripto paralar için nasıl bir yol haritası çiziyor? Ve en önemlisi bu Dogecoin'in kaderini nasıl etkileyecek?
Şunu bilmek lazım, şu an dünya çapında bir yeniden yapılanma var. Hükümetler kripto piyasası için adeta yeni sınırlar çiziyor. Bu dev bir satranç maçı gibi ve her ülkenin attığı bir adım paranın nereye akacağını ve küresel rekabeti baştan aşağı değiştiriyor.
Bu yarışta özellikle iki devin yaklaşımı birbirinden tamamen farklı. Bir yanda Avrupa var, MiCA dedikleri bir düzenlemeyle oyunun kurallarını net bir şekilde ortaya koymuş durumdalar. Yani yatırımcı neyle karşılaşacağını biliyor, bu da güven veriyor. Diğer yanda ise Amerika. Orası tam bir kaos. SEC diyebildiğimiz kurum sürekli davalar açıyor, her şey belirsiz. E para da belirsizliği sevmez, değil mi? O yüzden milyarlarca dolar Amerika'dan kaçıp Avrupa gibi suların daha duru olduğu yerlere akıyor. Ama yarış sadece Amerika ve Avrupa arasında değil. Onu da söyleyelim. Asya'da Singapur ve Hong Kong net kurallarıyla şirketler için birer mıknatıs gibi. Orta Doğu'da Dubai, ben geleceğin internetinin yani Web3'ün başkenti olacağım diyor ve bunun için her şeyi yapıyor. Bir de Latin Amerika var ki orada durum bambaşka. Orada insanlar için kripto bir yatırım aracından çok yüksek enflasyona karşı bir hayatta kalma aracı. Anlayacağınız olay gerçekten de küresel bir yarış.
Peki tüm bunları masaya yatırdığımızda ne görüyoruz? Dogecoin ne? Sadece bir spekülasyon balonu mu? Yoksa gerçekten bir geleceği var mı? Ya da belki de ikisi birden.
Önce madalyonun bir yüzüne yani şüphecilere kulak verelim. Franklin Templeton gibi piyasanın devlerinden biri çıkıp diyor ki, durun bir dakika. Dogecoin gibi varlıkların altında yatan somut bir değer yok. Bunlar aşırı spekülatif yani çok riskli varlıklar. Bu aslında geleneksel finans dünyasının en temel uyarısı.
Peki ne demek bu temel değer? Şöyle düşünün, bir şirketin hissesini alırken neye bakarsınız? Fabrikalarına, satışlarına, karına, yani para kazanma potansiyeline. İşte bu onun temel değeridir. Eleştiri de tam buradan geliyor. Bir şakadan ibaret olan bir şeyin böyle somut bir değeri olabilir mi?
Ama işte tam da bu noktada bazıları diyor ki belki de yanlış cetvelle ölçüyoruz. Bakın bu tablo çok ilginç. Geleneksel bir şirketin ürün satıp para kazanması gibi bir blockchain ağı da mesela Ethereum üzerinde yapılan işlemlerden komisyon alarak para kazanıyor. Yani aslında bir gelir modeli var. Bu açıdan bakınca bir blockchain ağının da pekala bir şirket gibi temel değeri olabilir, öyle değil mi?
O zaman gelin her şeyi bir toparlayalım. İyimserler ne diyor? Topluluğu çok güçlü, markası çok tanınıyor ve en önemlisi kurumsal para geliyor. Kötümserler ne diyor? Unutmayın bu bir şakaydı, fiyatı bir iniyor bir çıkıyor ve arzı sınırsız, bu da değerini düşürebilir. Gördüğünüz gibi iki tarafın da aslında haklı olduğu noktalar var.
Nihayetinde Dogecoin'in bu inanılmaz yolculuğu, yani bir internet şakasından çıkıp piyasaları yönlendiren bir güce dönüşmesi bize çok önemli bir şey anlatıyor. Belki de bu yeni dijital çağda değer dediğimiz şey bizim alıştığımız kalıplara artık sığmıyor.
Ve sizi düşünmeniz için son bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Dünyanın en ciddi, en aklı başında yatırımcıları, dünyanın en saçma görünen varlıklarını satın almaya başladığında bu bize finansın geleceği hakkında ne söylüyor? Sanırım bu sorunun cevabını zamanla hep birlikte göreceğiz.